Merhaba arkadaşlar, sorumuz bir çark döndürme sorusudur. Çarkta bir kuralımız var. Birinci çark ve ikinci çarkta bitişik olan sayılar çarpılır. İkinci ve üçüncü çarkta bitişik olan sayılar toplanır. Bu sonuçlar çıkarılınca A değeri bulunur. Soruda bizden istenen A sayısının alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin farkıdır. A'nın alabileceği değerler dört tanedir. Yani soruda dört durumumuz var. Bir tanesi zaten örnek üzerinde verilmiş. Birinci durumumuz yirmi dört eksi on sekizden altı bulunmuştur. İkinci durumumuz ise çarkları bir miktar döndürürsek verilen ok yönlerinde yapacağız bu döndürmeleri. bir ile beş bitişik olacaktır. İkinci ve üçüncü çarkta yedi ile on bir bitişik olacaktır. Yani bir ile beşi çarptık, yedi ile on biri topladık. Farklarını alırsak sonucumuz eksi on üçtür. Üçüncü durumumuzda çarkları bir miktar daha döndürürsek iki ile sekiz yan yana olacaktır. altı ile on iki yan yana olacaktır. on altıdan on sekiz çıkarsa eğer sonucumuz eksi ikidir. Dördüncü durumumuzda üç ile yedi yan yanadır. beş ile dokuz yan yanadır. Çıkarırsak sonucumuz yedidir. Sorumuz en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? En büyük değerimiz yedidir. En küçük değerimiz eksi on üçtür. Çıkarırsak yirmi çıkacaktır. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Başarılar.